Türkan! Kalk hazırlan gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
Türkan hazırlan evimize gidiyoruz.
Ortada biz diye bir şey yokken sen hangi evden bahsediyorsun?
Sen ne kadar kolay kabullendin ya yenilgiyi.
Yenilgi?
Evet.
Haklısın, savaşa gelmişim. Oysa evlenip mutlu bir yuvam olur sanıyordum. Benimle evlendin. Gelinliğim üzerimdeyken beni terk ettin. Bir hafta eve gelmedin. Sen eve gelmedin diye annen beni öldüresiye dövdü. Sonra gelip o gece benimle... Neden o geceyi geçirdik biz Somer?
Ben sana o geceyi unut demiştim. Bir daha asla tekrarlanmayacak. Anladın mı? Yaşandı ve bitti. Tek gece.
Senin tek gece dediğin şey benim bütün hayatım.
Türkan. Ben böyle olsun istemez.
Bırak.